Konuşmak, konuşabiliyor ve kendini ifade edebiliyor olmak her zaman burada okunduğu kadar kolay olmayabilir. Kişi belirli olaya, duruma, kişiye karşı hissettiği olumlu ya da olumsuz duygularını, aklından geçen doğru ve yanlışları dile getirmek için gereken ortamı ya da uygun koşulu hissedemediğinde ve o anlarda ifade sorunu yaşadığında boş bardağa güzel, yoğun bir damla su damlatmış sayılır. Nasıl ki bu damlalar arttıkça kişinin zihinsel, düşünsel faaliyetleri günden güne doldurmaya başladığı bardağına yönelir. Devam eden hayata mevcut adaptasyon oranında azalma gözlemlenir. Düşünülenler öyle fazladır ki kişi şimdi ve burada olmak yerine çoğu zaman dünde, geçen ayda, geçen yılda, yarında olmayı tercih eder. Günlük rutininde yaptığı birçok faaliyet önemini yitirir. Neden ve keşke gibi kalıplarla başlayan cümleler gözlerini öyle bulandırır ki aynadaki görüntüsü bile neredeyse önemini yitirecek noktaya gelir. Bu duygulanım, bardağımızdaki damlaların oluşturduğu küçük havuzumuzu dalgalandırmaya ve hareket ettirmeye başlar. O anlarda bardağın dışına sıçrayan küçücük bir zerre damla bile ilişkilerin ortasına yıldırım gibi düşerek ciddi, yıkıcı etkiler yaratabilir. Bu kısa tanım, ruh halindeki iniş çıkışların iletişimsel kaynaklı olduğu zamanlardaki tarifidir. Depresyon olarak tanımlanan bu ruh haliyle birlikte kişide hiçbir şey yapmak istemiyorum, kendimi kötü hissediyorum, beni anlamıyorsun, canım sıkılıyor, bilmiyorum, gerginim, sinirleniyorum, çok tartışıyoruz, sinirim bozuk, hayır, uykum var, istemiyorum ve buna benzer söylemler bir hayli gözlemlenebilir. İletişimsel bazı problemlerden kaynaklanabildiği gibi ölüm, ayrılık, maddi ve manevi uzun süreli problem, genetik aktarım, fiziksel sağlık problemleri, kalp ve beyin damar tıkanıklığı, böbrek yetmezliği ve benzeri, kişilik yapısındaki yatkınlık gibi faktörler depresyonu başlatabilir, tetikleyebilir ya da dozunu değiştirebilir. Depresyonda kişi üzüntüye boğulmuşluk ve faaliyetlere ilgisizlik, uyku ve yemek yeme düzensizliği, aşırı suçluluk hissetme, kararsızlık ya da değersizlik hisleri gibi bazı belirtileri göstermektedir.
Kişi yorgun ve daha önce zevk aldığı faaliyetlere karşı artık ilgisizdir. İşte bu bahsedilenler tam da beni anlatıyor diyorsanız hemen bizi arayın. Unutmayın, alacağınız psikolojik destek hayatınızı kurtarabilir. Hem kendinize hem de sorumlu olduğunuz kişilere ve çevrenize karşı daha iyi bir yaşam için yeni bir adım atın. Tabii ki aklımıza emir komuta edebilmek ve duygularımızdan sıyrılmak bu kadar kolay değildir. İşte biz size kişisel farkındalıklarınızı ortaya koymanız konusunda yardımcı olmaya hazırız. Kendi potansiyelinizi ve içinizdeki gücü fark etmenizi ve geliştirmenizi sağlayarak başarılı ve huzurlu olmanız için önünüzde engel olarak duran ve aslında farkında olup da değiştiremediğiniz şeyleri size gösterip onları aşmanızı sağlayabiliriz. Hemen şimdi bizi arayın. Size destek olacak uzman personel hedeflerinizi ortaya koyup bu hedefler doğrultusunda adım adım ilerlemenizi sağlar. Gerçekleştirmek istediğiniz değişim yolculuğunda kendinize inanmanızı ve motive olmanızı sağlar. Hepsinden önemlisi kendiniz ile ilgili yeni kararlar aldığınız ve değişim yolculuğuna çıktığınız bu dönemde yanınızda güvenebileceğiniz, sizi tam anlamıyla tanıyan ve anlayan, size ayna tutan bir yol arkadaşına sahip olursunuz. Hayatınızda yeni bir pencere aralamak veya farklı bakış açıları kazanmak, içinde bulunduğunuzu düşündüğünüz kısır döngüden kurtulmak istiyorsanız kapımız sizlere sonuna kadar açıktır. yedi gün yirmi dört saat telefonlarınızı bekliyoruz.